Bir baba ile iki çocuğun yaşları toplamı elli dörttür. dört yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamının iki katı olacaktır. Buna göre babanın şimdiki yaşı kaçtır demiş. Arkadaşlar yine bakın baba diyorum, iki tane çocuk diyorum. B'den yazıyorum bak. Şimdi babanın yaşına B olsun arkadaşlarım. Çocukların yaşı da X olsun değil mi? Değişen bir şey yok. Harf ver. Şimdi bak bana ne demiş bak. Bir baba ile iki çocuğun yaşları toplamı elli dört. O zaman ben hemen şuradan B artı X eşittir elli dört yazmaya hakkım yok mu? Çünkü niye bak yaşlar toplamı elli dört demiş. dört yıl sonra arkadaşlarım, dört yıl sonra yani bunu artı dört eklersen babanın yaşı B artı dört olma, olmaz mı? Ama bak burada dikkat edin arkadaşlarım. dört yıl sonra çocuk iki tane olduğu için burası X artı sekiz olacak. Tamam mı gençler? Dikkat edeceğiz. Nokta burası. dört yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamının iki katı olacaktır. O zaman babanın yaşı B artı dörttü. Çocukların yaşı o zaman arkadaşlarım iki tane x artı sekiz olmayacak mı? Çünkü niye bak iki katı dediği için. Düzenleyelim arkadaşlar burayı. B artı dört eşittir. İçeriye dağıt iki x, içeriye dağıt artı on altı. Şöyle düzenliyorum arkadaşlar. Buradan B eşittir. dört at karşıya iki x artı on altı eksi dörtten baba eşittir iki x artı on iki yaşındaymış. Bana babanın şimdi yaşını soruyordu arkadaşlarım. O zaman ben bu denklem gelip burada yerine yazarsam B gördüğüm yere iki x artı on iki artı x eşittir elli dört. Buradan üç x eşittir on iki at karşıya kırk iki. Her tarafı üçe bölersek üçler gitti. X burada ne geldi arkadaşlarım? on dört geldi. X on dört ise B artı x elli dört ise arkadaşlarım yerine yazalım. B artı on dört eşittir elli dört. Buradan B eşittir kırk gelmiş olacaktır dostlar. Anlaşıldı mı bu soru tarzı?